Eğer doğru ise. Üçüncü konumuz arkadaşlar, bak şu var yani tarikatlar. Benim üzerimde yoğun bir kampanya var maalesef. İsmi önemli değil. Ben cahil insanlarla, kendini bilmez, edepten, terbiyeden, ahlaktan yoksun insanlarla benim hiçbir ilişkim olamaz. Ne dünyada ne ahirette. Ben tüm tarikatlar sapıktır dememişim. Bid'at ve hurafeler var. Maalesef rant kaplarına dönmüş. Mutlak manada hepsi değil. Genel anlamda sıkıntıdırlar. Uyutma politikası var. Bunu sürekli söylüyoruz. Ben topyekün hepsi sapıktır demiyorum. Tek tük bazen iyi hoca ve şeyhlerimiz var. Ama genel olarak tarikatta şu anda bid'at ve hurafeler doludur. Tasavvuf ile tarikat bir yorumdur. Sivahlar İslam'ın bir, Kur'an'ın bir parçası değildir. Mezhep gibi bir yorumdur sivahlar. Kusura bakmayın. Biz topyekün alıp topyekün de atmıyoruz. Kimseye bir küfür hakaretimiz de olmamıştır. Kimseden bir korkumuz da yoktur. Güzel bir dille söylüyoruz. Ben